Son bir çağrı alalım. Gençlere sporla ilgili ne söyleyeceksin? Onları nasıl davet edeceksin spora? Sporun güzellikleri, hele hele sonuca gittiğindeki başarılı sonundaki duygular nasıl oluyor? Bir kameraya bakarak onlara bir çağrıda bulun.
Gençler spora devam etsinler. Spor hayatın güzelliklerinden birisidir sonuçta. Kötü alışkanlıklardan uzak tutar. Spor bambaşka bir şeydir. Hayatınızda disiplin oluşturur. Nerede nasıl davranmanız gerektiğini bile belirleyebilir yani. Onun için spor yapmalısınız. Sporu sevmelisiniz.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyiciler, İlknur'la bunlar başlangıç röportajları. Söylediğimiz gibi inşallah biz İlknur'u sizin karşısına, ekranlarınıza Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu olarak getireceğiz. Tabii bu arada eğitiminde de mutlaka çok başarılı olacak. Hem o yönüyle hem de sporcu kimliğiyle, hatta ve hatta ondan sonra ilerleyen süreçte bütün bu tecrübelerinden istifade etmek üzere antrenör olarak, hakem olarak da İlknur'u bu alanda göreceğiz ve değerlendireceğiz.